Merhabalar, ben doktor öğretim üyesi Levent Kurt, İstanbul Kent Üniversitesi Psikoloji İngilizce Bölüm Başkanı olarak çalışıyorum.
Merhabalar, ben de Sena Karaışık. İstanbul Kent Üniversitesi'nde İngilizce Psikoloji son sınıf öğrencisiyim. Kaçıncı sınıftasınız ve mezuniyet planlarınız hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz? Tabii ki. Söylediğim gibi İngilizce Psikoloji öğrencisi son sınıf öğrencisiyim. Mezuniyet planlarım arasında tabii ki her psikoloji öğrencisi <laughs> gibi klinikte yüksek lisans yapmak istiyorum.
Değil mi? Çok popüler bir şey bu.
Evet. Ve tabii ki bunun sonrasında da kendi kliniğimi açmak istiyorum birkaç arkadaşımla birlikte.
Hı
Eğer hiç olmazsa da KPSS'ye hazırlanıp devlet hastanesinde psikolog olarak çalışmayı düşünüyorum.
hı. Mezun olduktan sonra bu bölümü bitirenler genellikle hangi alanlarda çalışma fırsatı buluyorlar? Seçenek var. Psikoloji lisans bölümünü bitirdiğiniz zaman. Az önce Sena'nın ifade ettiği gibi klinik psikoloji alanında yüksek lisans yapmak gibi bir uygulama alanı olabilir. Hastanelerde çalışmak gibi bir seçenek olabilir. Akademisyen olarak çalışmak gibi olabilir. Eğer endüstri örgüt psikolojisi alanında devam etmek isterseniz çeşitli şirketlerin insan kaynakları birimlerinde çalışma imkanlarınız olabilir.
Aynen. İstanbul Kent Üniversitesi'ni tercih edecek aday öğrencilere verebileceğiniz en önemli tavsiyeler nelerdir? Ben ilk başta öğrencinin kendisini tanımasını tavsiye ediyorum. Çünkü öğrenci ne kadar kendini iyi tanırsa o kadar hocalarına daha çok soru sorabiliyor, onlardan daha çok verim alabiliyor. Sonuçta okuldaki herkesin başarısı bir olmuyor.
Doğru.
Ben böyle düşünüyorum hocam.
Mezun olduktan sonra kariyer hedefleriniz nelerdir ve bu bölüm size nasıl bir yol açacak?
Ben 17-15 yaşındaki halimi düşündüğüm zaman diyordum ki açıkçası işte hayatta psikolog olmam, işte psikologluk ne falan diyordum kendi kendime.
Hı hı. Hı
Ama şimdi 22 yaşındayım, 23 olacağım ve iyi ki psikoloji seçmişim diyorum. Çünkü tam benim alanım olduğunu düşünüyorum.
hı.
Seçtiğiniz bölümü belirlerken hangi faktörler etkili oldu ve bu süreç nasıl gelişti? Ben bu soruyu çok seviyorum.
Harika.
Çünkü şöyle, benim bölümümü belirlememde açıkçası arkadaşlarım çok etkili oldular. Çünkü ben genelde insanların sıkıntılarını böyle veya dertlerini veya sizin dediğiniz gibi hani normal hayatlarını böyle hiç nasıl diyeyim sıkılmadan, yorulmadan veya hani insanları yargılamadan dinleyen bir insanım.
Hı hı.
Ve onlara güzel nasıl diyeyim hani güzel şeyler önerebiliyorum onların iyiliği için. Ve onlar da bir kere şey demişti, Sena sen tam psikolog olacak kızsın.
Hı hı.
Ve bu 15-17 yaş aralıklarımda oluyor lisedeyken.
Evet. Zor zamanlardır.
Dedim ki evet zor zamanlar <laughs> hocam.
Demek ki o zor zamanda bir güven oluşturabilmişsin karşıda.
Evet. Yani insanlara yani hiç anlaşamadığım biri olsa bile gelir bana derdini anlatırdı. Öyleydi yani. O yüzden ben de dedim ki hani dedim sen tam psikoloji, hani psikolog olacak kızsın derken dedim bir araştırayım yani hiç aklımda yok çünkü.
Hı hı. Evet.
Sonra araştırdıkça dedim bölümün bana katabileceği bir sürü şey var. Çünkü bir sürü çeşitliliği var. Tek bir şey de değil.
Evet.
Sonrasında bütün tercihlerimi Psikoloji üzerinden yaptım herhalde, öyle hatırlıyorum.
İstanbul Kent Üniversitesi'ni tercih etmenizin ana sebepleri nelerdir?
Şimdi birazcık da gerçekçi konuşalım <laughs> hocam.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi şöyle, hepimizin bir üniversite puanı var sonuç olarak ve puana göre tercih yapmak zorundayız.
Doğru.
Ve ben de psikoloji okumayı çok istiyordum.
Hı hı.
Baktım okula yetiyor puanım ve özellikle akademik kadrosuna da çok baktım.
Hı hı.
Yani akademik kadromuz gerçekten çok iyi ve şu ana kadar öğretmenlerimden gerçekten memnunum.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Özellikle sizden de çok memnunum.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederim. Bir de bunun ötesinde şöyle yüksek lisans programları da var tabii ki. Hani birinci sınıfa geçerken insanlar bakıyor yani yüksek lisans yapacağım çünkü önemli bir şey bu.
Doğru. Doğru.
Bildiğiniz üzere önemli hocalarımız var. Birincisi Mehmet Zihni Sungur olmak üzere.
Tabii.
Bu üniversitenin klinik psikolog yükseğinde vardı.
Hı hı.
O yüzden öyle aklımda kalmıştı. O yüzden tercih ettim.
Kimler sizce bu bölümü tercih etmeli ve neden? Kendini anlamakla ilgili, hayatı anlamakla ilgili, dünyayı anlamakla ilgili, kendi motivasyonunu, insanlar niye böyle davranıyor, insanlar nasıl bir düşünce üretiyor, insanlar neden böyle duygulanıyorlar gibi durumları, motivasyonları anlamakla ilgili arzusu olan kişiler için bu bölüm biçilmiş kaftan.
Hocam bu soru size.
Öyle mi?
Evet. Programınız veya bölümünüz öğrenci kulübüne ne zaman başladı ve hangi lokasyonda yer alıyor?
Öğrenci kabulüne 2020 yılında başlayan bir bölümümüz biz.
Evet. Evet hocam. Hı hı.
Dediğim gibi üniversitemiz çok, çok genç ve dinamik bir üniversite, yeni bir üniversite.
Hı hı.
Tabii ki 2020 yılını hatırlayacak olursak bir pandemi yılı, değil mi?
İlk zaten biz vardık hocam. İlk girişler biziz.
Pandemi yılı zorlu bir dönemdi tüm dünya için ve Türkiye için.
Evet. Sormayın, evet.
Ardından da bir deprem felaketiyle beraber tekrar online süreçlerin olması.
Hı hı.
Ama şu an hani bakıldığında tüm derslerin, dersliklerde, üniversitemiz içerisinde, kampüs alanında çok daha yoğun bir etkileşimle olduğu bir yerden geçiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla 2020'den beri var olan dinamik, güzel, akademik kadrosu güçlü bir bölüm olarak gençlerimizi topluma yararlı, etik bilinci olan, insani değerleri ön planda tutan, kendini geliştirmeye adamış, psikoloji bilgisini edinmek, üretmek ve katma değer yaratmak boyutuyla motive bireyler olarak sizleri mezun etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz. Bir de hocam hangi lokasyonda yer alıyor diye sormuşlar.
Lokasyon olarak İstanbul Kağıthane'de Cendere Caddesi üzerinde kocaman dev bir plaza binası içerisinde Yer alıyoruz şu anda. Aldığınız derslerden birkaçını ve bu derslerin size kattıklarını örnekleyebilir misiniz?
Tabii ki örneklerim. Sizin dersinizden örnek vermek istiyorum.
Tamam.
Üçüncü sınıfın ikinci dönemi siz bize psikopatoloji dersi vermiştiniz.
Doğru.
Burada birkaç soru önce anlattığımız gibi psikopatoloji dersinde Levent Hoca bize çok güzel böyle deneyimli işte grup çalışmaları vermişti ve psikopatolojik rahatsızlıkların gerçekten hani bu kadar çok olduğunu ve bu kadar nasıl ayırt edilebilir olduğunu ben açıkçası bu kadar derinlemesine o zaman öğrenmiştim.
Hı hı. Hı hı.
Benim için hani hastalıkları ayırt etme konusunda psikopatoloji çok işe yaradığını düşünüyorum. Üniversitenin sunduğu fiziki olanaklar arasında kütüphane, teras veya sessiz çalışma alanları gibi hangi imkanlar bulunmakta? Ben ortak alanlara cevap vereyim. Bizim okulda kütüphane var, teras var, sessiz çalışma alanları da var. Fakat okulumuzun nüfusu biraz çok olduğu için, bir de kütüphane birazcık küçük olduğu için açıkçası sınav zamanlarında yer bulmak neredeyse imkansız.
Hı hı. Yoğunluk oluyor değil mi? Hı hı.
Ama var çalışma alanlarımız. <laughs>
Gayet iyi. Biraz da öğrencinin motivasyonu da bence önemli.
Evet hocam.
Zaten bakıldığında bir grup ödevini yapabilmesi için öğrencinin bir araya gelmesi gerekiyor.
Evet, kütüphanede de yaptık ödevlerin birkaçını zaten toplanıp.
Aynen.
Ama evet, sınav zamanları oturacak yer bulamıyoruz.
Sınav zamanları yoğun oluyor zannediyorum.
<laughs> Evet.
Ama tabii ki öğrencilerimizi bir araya getirecek de birçok imkan mevcut. İyi ki var o imkanlar ki o grup çalışmalarını, bir arada ekip çalışmasını öğrenmek için de bir fırsat. Çok teşekkür ediyorum Sena.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok güzel, keyifli bir sohbet oldu senin için.
Benim için de öyleydi. Teşekkür ederim.
Umuyorum öğrenci arkadaşlar için de bu önemli karar arefesinde onlar için yararlı bilgiler paylaşmışızdır. Onlar için de bir katma değer yaratmış olmamızı diliyorum.
İnşallah.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Ben de hepinize teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.